Anayasada açık ama bakın anayasada
Bahsettiğiniz sonrasında eklenen kanunları da okudum. Açın okuyalım.
siz beni konuşturmayacaksanız olmaz.
Açın okuyalım.
Bakın anayasada aynı zamanda diyor ki bakın mülki amir
Evet. Kanunlarda tekrardan düzenlenir.
Hocam bakın biz yarım saat 40 dakikada burada 10 dakika 10 kişi oturuyoruz.
gerekiyorduğu takdirde belli noktalarda yasaklama kararı alabilir diye de madde var.
Bir yarım saat 40 dakikada 10 kişi oturacak yer alıyor.
Aynı anayasada, aynı maddede. İşte bu bahsettiğimiz mülki amir bu yasaklamayı burası için getirmiş.
Hocam ne yazıyor bakar mısınız? Bir bakar mısınız? Devletin yıkıyor yani bu pankart ne var? Nesi var yani bu pankart?
Kaybettim ben. Ne pankartı?
Ben biliyorum.
Ben 28 yaşında zor geçirdim ben.
Bak 1,5 yıldır kayıp, bir mezarı bile yok. Bakın 1,5 yıldır yok.
Hanımefendi, hanımefendi bakın biz sizi bunlara
5 dakika sadece açın.
1,5 yıldır mezar taşı bile yok.
hanımefendi bağırmanın bir anlamı yok şu anda bakın.
Otelinde benim hayatını kaybetti.
Ben size hakkınızı aramayın.
Ve ben sesimi
Bakın bize yardımcı olun.
Hiç bakın
duyuramıyorum.
Biz de size yardımcı olalım.
herkes ayrı konuşuyor. Böyle konuşulmaz.
Ben benim sesim duyulsun istiyorum.
Bir kişi konuşsun o zaman. Herkes ayrı ayrı konuştu mu anlaşılmaz.
Ben burada eylem yapıyorum. Siz de
Sadece.
Hayır, hayır.
gidip polis çağırın.
Biz polisiz zaten. Çağırmaya gerek yok. Bırakın, hayır.
Lütfen.
Şu an müsaade edemiyoruz. Hayır. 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 Ya hayır. Bunu yapamazsınız. Çek kardeşim buraya.
Abla hayır.
Engelleme ya. Engelleme. Engelleme.
Engellemiyorsun ya.
Engelleme. Bir dakika.
Bıraksana. Bırakın.
Yapma.
Bek, bek, bek. Çeksene elini kolunu.
Bekle.
Bek. Kimsin sen?
Bekle. Bir şey yapmıyor. Bekle.
Kemal hayır.
Bak bak sakin. Bak taşkınlık yapmayacaksın.
Ben taşkınlık yaptım.
Yapma.
Sakin. Kaç yaşında kadın o?
Yapma. Bizi engelleme bak.
Ben sizi engellemiyorum. Siz de engellemeyin.
Bizi engelliyorsun.
Hayır hayır.
Bizi engelliyorsun.
Bırak pankartı. Hayır.
Gel buraya.
Bırak pankartı.
Bakın polise müdahale etme.
Beni öldürür. Ondan sonra alırsın.
Benim
Kemal hayır.
Ama bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Depremde neredeydiniz?
Bir saniye.
Depremde neredeydiniz?
Taşkınlık yapma.
Bırak. Pankartı bırak. Kadının oğlu.
Tamam, burada eylem olmaz.
Bırak pankartı bırak.
Ya delikanlı rahat dur.
Pankartı bırak.
Bak rahat dur.
Pankartı bırak.
Taşkınlık yapma.
Oğlum bırak.
Taşkınlık yapma.
Hakaret edemezsin.
Taşkınlık yapma.
Devam et.
Bak.
Bırak pankartı. Bırak pankartı. Bırak pankartı.
Ya bir bekle, bir bekle.
Bırak pankartı.
Bırak şunu ya. Bir bekle. Ya delikanlı bak çok taşkınlık yapıyorsun bak. Bak seni kaç kere uyardık bak. Taşkınlık yapma. Taşkınlık yapma. Sakin ol.
Ya yapamazsın. Niye yapmasın?
Öldürdünüz yetmedi üstüne mi göz? Arkadaşlar dağılın. Dağılın.
Al bak. Neredeydiniz? Neredeydiniz? İnsanların cesetlerini çaldırdınız. Neredeydiniz? Şu heykelden korktuğunuz kadar insanlardan korkmadınız mı? Yeter! Ya bırak ya! Bırak! Bırak, hayırdır ya? Polismiş. Öldürürken neredeydiniz be?
İnsanlarımızın şeyini de yapamayacaksa ne anlamı kaldı?
Depremde insanlar çocuklarını kaybetti. Bulamadılar, edemediler. 4 gün sonra gittiniz.
Bu adamın adı ne?
Bu ne ya? Oğlunun resmini, oğlunun
Müdahale. Bu beyefendi.
Anka lütfen, Anka lütfen.
resmini, oğlunun
Lütfen Anka.
Abi bize müdahale müdahale.
Geriye çek. Anka lütfen.
Bize değil, bize müdahale değil.
Anka lütfen.
Oraya tabi.
Hayır lütfen.
kamuoyu
Bize değil.
Lütfen Anka.
oluşturmak için hukuki
Anka lütfen dedim sana bak, lütfen geriye doğru.
Abi gazeteciyiz biz.
Tamam geriye doğru bizi çekme. Bizi çekme.
Tamam çekmiyorum.
sessiz sedasız.
Gitme.
Biz de yanlarında durmaya geldik ama aileleri darp ederek pankart açamazsınız, resim açamazsınız diye zor kullanıyorlar.
Hocam.
Bu nasıl adalet, bu nasıl demokrasi, bu nasıl insanlık ya? Böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar yaslarını tutamadılar haklarını arama mücadelesi vermekten. Yeter artık yani, yeter.
Ama bakın bir şey söyleyeceğim. Bak görmüyor musunuz? Bakın biz konuşmaya çalışıyoruz. Ya bu kadar taşkınlık yapmaya gerek yok. Zorlamanın anlamı yok.
Abi ayıp değil mi ya?
Ya bir dakika, sizle muhatap olmuyoruz bir saniye.
Siz taşkınlık yapıyorsunuz.
Bakın hanımefendi, biz size
Sakin ol.
Oğlunun
Bir su alabilir
ısrarla
resmini verin.
miyim?
Önce oğlunun resmini verin.
olmaz dediğimiz halde zorla yapmanız hoş değil.
Oğlunun resmini vereceksiniz.
Bakın yasal hakkınız da valilik yasağı var.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım,
Bak,
Valilik yasağı var.
vatandaşıyım.
oğlunun resmini verir misiniz?
Valilik yasağı var.
Ben bu ülkede yetiştirdim yavrumu, 28 yaşına getirdim ya.
Arkadaşınızın elinde. Dürdübüklü.
Hanımefendi anlıyoruz ama bakın burada ben size hakkınızı arayabilirsiniz tabii ki.
Ben nerede arayacağım hakkımı ya? Devlette arayamıyorum, hukukta arayamıyorum, sokakta arayamıyorum.
Hakkınızı arayabilirsiniz.
Ben nerede arayacağım?
Ama burada
Nerede arayacağım? 28 yaşında daha çocuk.
Siz kendi yüzünüzden oluyor ya. Gösterme kameraya. Kameraya gösterme parmağını.
Beni de göster.
Kendi yüzünüzden oluyor.
Göster, beni de göster. Beni de göster.
Malatya Kırçuva Otel'de kaldık. Malatya Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin oyuncularıydı. 6 tane yavrumuzu kaybettik. O zaman niye gelmediniz bizi kurtarmaya? Şimdi neden bize saldırıyorsunuz?
Hocam fotoğraf sizde değil miydi?
Biz o çocukları nasıl büyüttük?
Fotoğraf.
O enkazlardan nasıl çıkarttık biz o
Fotoğrafı verir misiniz?
Elindeydi, elinde.
yavrularımızı? Niye bunları duymadınız?
Parmağını gösterme, senin elindeydi o fotoğraf.
Neden bunları duymadınız?
Oğlunun fotoğrafı senin
Şimdi bizi
Türk polisinin
elindeydi.
engelliyorsunuz.
görevi bu. Basını kapatmak, mağdurları kapatmak, fotoğrafları almak.
Biz hala hukuk mücadelesi veriyoruz.
Koskoca Türk polisi. Koskoca Türk polisi.
Hala hukuk mücadelesi veriyoruz.
Allah devletimize zarar vermesin değil mi?
Birileri bizi duysun, yavrularımızın hakkını savunabilelim diye.
Aldığınız fotoğrafları, aldığınız canlar yetmedi mi be?
Biz bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyiz ya? Bize yapılan haksızlık değil mi bu? Allah aşkına yapmayın ya. Yapmayın, yapmayın.
Sessizce 10 dakika durup gidecek.
Evet. 10 dakikalık eylemimizi bu hale getirdik.
Ve bu benim Bir şey mi yazıyordu? Bir yazı mı vardı yani?
Hayır, sadece fotoğraflar
Hayır.
Ve ölüm tarihi.
vardı işte buradaki gibi. Bunun gibi. Böyle bir fotoğraf. Başka bir şey değil. Ben çocuğumun fotoğrafını vermek istiyorum.
Hayırdır? Hayırdır? Ayıp denen ya bırak. Ya şu ne ya? Şu ne, şu ne? Sen kimsin lan?
Siz bir rahat bırakarsınız. Yani yapılıp
Ya
Getir, getir ona.
Şiddetten siz oldunuz. Biz bu pankartı mücadele.
Hayır getir.
Bakın bakın arkadaşlar yine ısrar ediyorum. Sen karışma. Ya karışma, sen karışma. Karışma. Müdahale etme polise.
Bırak lan!
Müdahale etme.
Bırak lan!
Bak sen çok artistlik yapıyorsun ha.
Hayırdır?
Bak sen çok artistlik yapıyorsun bak.
Yok mu 5 tane daha polis?
Sen sakin olacaksın.
5 tane daha yok mu?
Bak sen sakin ol.
Bırak 5'i 6'yı ya.
Bak sakin ol.
Sen şey yapıyorsun.
Tamam.
Bak sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Sen niye müdahale ediyorsun?
Ya niye müdahale etmeyeyim? Ben devletin polisiyim sen.
Neredeydin? İnsanlar öldürülürken neredeydin?
Yeter. Yeter.
Tamam.
Yeter. Yeter.
Tamam, biz alacağız.
Yeter. Bak yeter. Bak sana sabır gösteriyoruz, yeter. Ya bırak diyorsun yeter. Yeter. Ya tamam tamam diyorsun, bak bize saldırıyor. Uzaklaştır. Komiserim uzaklaştır. Saldırıyor. Uzaklaştır. Komiserim uzaklaştır. Uzaklaştır. Saldırıyor, bize saldırıyor. Bırak saldırıyor. Bak sürekli saldırıyor bize.
Benim yasal hakkım.
Bırak ya, Allah Allah.
Fotoğrafı getir kaldıralım dedim.
Hayret bir şey ya.
Fotoğrafı getirin.
Aa, onu açma, bunu açma, şunu söyleme, bunu söyleme.
Fotoğrafı getirin afişimizi kaldıralım.
Sessizliğe mi öldüreceksiniz ya?
Saat 15 dakika sonra kalkacağız.
Zaten öldürüyorsunuz.
Fotoğrafta hiçbir şey yok.
Sessizliğe insanları gömeceksiniz.
Hiçbir şey yazmıyor.
O sessizliği hiç kimse kabul etmiyor.
Oğlunun fotoğrafı sadece. Getirin kaldırayım afişi. Getirin, yırttınız.
O sessizliği kabul etmiyoruz.
Hassas olduğu bir konuda oğlunun cesedini topladığı kadının fotoğrafını yırttınız.
Bu pankartı açmak bu insanların hakkı. Haklarını
Geldiniz bir de müdahale ettiniz.
Hareket etme. Sadece kanunu uyguluyoruz.
Siz
Kanunu uygulayan insanlar şerefsiz mi oluyor yani?
Tamam bakın biz sessizce oturacaktık.
o kanunlarınız oğlumun fotoğrafını elinde.
bir bayana nasıl davranacağınızı öğrenin.
Kanunu
Benim ablam da polis memuru, eniştem askerdi. Hiçbiri orada yoktu. 6. gün cesedi ben aldım kendi elimle. Neredeydiniz?
Şerefli olsaydı bu devlet gelirdi bana yardım ederdi.
Orada milyonlarca polis şehit oldu.
Yavrum enkazdan çıkartırdı.
Benim apartmanım hepsi memur polisti.
Beni konuşturmayın.
Hani neredeler? Niye peşine düşmüyorsunuz?
Onların peşine düşün.
Görev verildi ya, devlet memuru olarak atandı gitti.
Biz zaten masumuz, biz yaralıyız.
Hatay'da vefat etti. Devlet oraya atadı, gitti görevini yaptı. Yaparken de öldü.
Sizin kadar olmasa da.
Şurada sessizce dursaydınız biz 10 dakikaydı.
9 aylık bebek ya, 9 aylık bebek altında beziyle 6. gün çıkardık biz onu.
Bir dakika.
Yaşına basmamıştı daha.
Arkadaşlar bir dakika sonlandırın. Burası bunun yeri değil, siz de biliyorsunuz. Kaldırın. Bir saat sonra neyi getirelim?
Kapatın şu basını, uzaklaştırın biraz.
Uzaklaşalım buradan.
Biraz affetmeyin ya.
Beyefendi uzaklaşalım. Hakan gel. Kapat burayı. Gel gel. Kaldır.
Gelsin.
Ne?
Arkadaşlar.
Ne?
Herkes böyle yaparsa,
Ne? Söyle.
470 gündür hukuku.
herkes böyle olursa, bir dakika temas etmeyin, temas etmeyin, temas etmeyin, sakin olun.
Söylesene ne? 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 Ya yöntemini söyle.
O zaman herkes sokağa dökülsün.
Evet zaten onu yapmaya çalışıyorum.
Ya öyle bir şey var mı hanımefendi?
Yapacağım, bunu yapacağım.
Yapıyorsunuz. Böyle bir şey var mı?
Ya yapacağım ya.
Yaptığınız suç bakın şu an yaptığınız suç bak bu şekilde, bu şekilde bakın yanlış bir
Provokasyon, provokasyon, provokasyon. Niye sakın soldan ya?
Tamam.
yere gitsin istemiyoruz.
Ama sabrımı taşırdınız.
Kaldırın.
Tamam, fotoğrafı getirin.
Kim taşırdı ya? Vereceğiz tamam, vereceğiz, sakin kalkın bir.
Sizden. Tamam.
Kalkın bir.
Tamam. Fotoğrafı getirin.
Kalkın bir.
Şu an getireceksiniz.
Katlayın, birbirinize yardımcı olalım.
Kaldırdım. Tamam. Fotoğrafı istiyorum.
Siz bize yardımcı olun, biz de size yardımcı olalım.
Tamam. Kaldırdım. Fotoğrafını verin. Tamam.
Çekmeyin ya, ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Çekmeyin.
Fotoğraf istiyorum.
Kapat onu ya. Ne yapıyorsun?
Fotoğraf. Bakın ben kaldırdım.
Tam basın olabilirsin ya.
Hala getirmedim.
Burada demeç mi
Fotoğraf gelmiyor.
Bakın biz buraya
veriliyor?
Ben kaldırdım.
taşkınlık yapmaya gelmedik.
Demeç mi veriliyor?
Kayıplarımız için adalet aramaya geldik.
Burada demeç mi veriliyor? Her yere istediğin gibi çekebiliyor musun?
Sesimizi duyun istiyoruz.
Basın vermedi.
Basın özgürlüğünde
Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Sesimizi kısmayın istiyoruz.
28 yaşındaki oğlumun hukuk adaletini burada arıyorum.
Hanımefendi burada arayamazsınız.
Burada, burada.
Devlet var, nizam var, polis var.
Alanı
Ay nerede var? Nerede?
O benim sorunum değil.
Nerede? Tamam, o zaman karışmayın.
Bakın ben şu an size bir Karışmayın diyorsunuz.
Hanımefendi lütfen. Lütfen.
Alan
Hanımefendi karışmayın diyorsun. Nasıl karışmayacağım ben?
Öyle bir şey var mı ya? Ben niye görevliyim?
Tamam.
Sen karışmayın diyorsun.
Bakın biz sessizce oturacaktık. Müdahale şiddetten biraz sessizlik.
Sana yeri yapılacak yeri gösteriyorum ya. Bura
Evladımın
Elini çeker misin?
olmaz.
Elini çeker misin?
Tamam, fotoğrafımız gelecek.
Burada olmaz.
Pankartı kaldırdık. Fotoğraf hala gelmedi.
Vereceğim. Hanımefendi kalkın ki ben de size yardımcı olayım.
Al fotoğrafını.
Kalkın. Kalkın.
polis memurunun yavrumu kıyamadım, yüzüne bakmaya kıyamadım yavrumun resmini getirdiği hal.
Tamam, olabilir.
Bir polis memuru yapıyor bunu.
Olabilir.
Olabilir, evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bir polis memuru yapıyor.
Sizin kim olduğunuzu bilmiyoruz. Gerçekten annesi
Onun
Tamam, kimliğimi vereyim.
misin? Tamam, bunu teyitlemek için önce usulen konuşmamız lazım.
belki o polis memurunun evladı yok. Bu acıyı yaşamadı, bilmiyor,
O zaman
Ama siz
bilmiyor.
herkes,
usulen gelmediniz.
Bilmiyor.
bakın herkes eline bir fotoğraf alsın, sokağa
Bunu Türkiye Cumhuriyeti'nin
Tamam, usulen
çıksın o zaman.
polis memuru yaptı.
gelmediniz. Önce kimliğiniz nerede söylediniz mi?
Hanımefendi bakın.
Hayır.
Ondan sonra bana hakaret etsin diyor.
Burada yapamazsınız dediniz.
Usulün olduğu yerde usulen gelinir. Sen o
Ben
Siz usulen
zaman
bunları yaşamak için doğurup büyütmedim
yaklaşmadınız. Siz usulen yaklaşmadınız.
kamuoyunun her yerinde istediğinizi yapın.
bu evladı. Bu yaşa
Usulen
Böyle bir şey var mı?
geçirmedim.
yaklaşmadınız. Kimlik sordunuz.
İki
Beyefendi yeter.
Hayır.
100 kere yavrum bu hale getirmedi.
Yeter. Hanımefendi buyurun. Buyurun.
Tamam, hadi.
Buyurun.
Hadi gidiyorum.
Buyurun.
Bize destek veren tüm kamuoyuna teşekkür ederiz.
Buyurun.
Battalgazi Belediye Başkan Yardımcısının otelinde hayatını kaybetti. Hiç kimse gelmedi kurtarmaya. Ben annesi olarak hukuk mücadelesi veriyorum sokaklarda. Bu mudur Türkiye Devleti'nin adaleti, bu mudur? Ben neden sokaklarda hukuk mücadelesi veriyorum? Biri bana açıklasın lütfen. Lütfen biri bana açıklasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil miyiz biz? Biz ne yapıyoruz? Neden burada yürüyorum ben? Neden burada hukuk mücadelesi arıyorum? Biri bize yardım etsin. Lütfen biri bize yardım etsin. Polis memurunun yavrumun resmini getirdiği hale bakın. Bize bunu müsaade etmiyorlar. Bize müsaade etmiyorlar, etmiyorlar.